Herkese merhabalar. Saadet Partisi Üsküdar İlçe Divan sonrasında İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Kaya ile birlikteyiz. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz Sayın Vekilim?
Mustafa Kaya, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı, dış ilişkilerden sorumluyum. Şu anda da İstanbul e, Milletvekili olarak parlamentoda görev yapmaya çalışıyorum. Buyurun.
Sayın Vekilim, az evvel çok güzel bir sunum izledik. Ben de sosyal medyalarımdan canlı olarak yayınladım. Kısaca özet geçersek bu sunumu, izleyicilerimiz de faydalansınlar.
Estağfurullah. Şöyle söyleyeyim, e, yani burada bizim şu anda Türkiye'de hangi düşünceden olursa olsun herkesin ortak derdi Gazze meselesi. İnsanlar oraya yardım ulaştırmaya çalışıyor, oradaki soykırımın bir önce son bulması adına gayret ediyor, dua ediyor. Bütün bunlar ortaya konulurken ben aslında içeride yaptığım sunumla İslam ülkelerinin bölgede ellerinde bulundurdukları potansiyelle beraber aslında hem bölge barışının hem küresel barışa nasıl katkıda bulunabileceklerini gösterdim. Çünkü İsrail şu yani Ekim iki bin yirmi üçten bu tarafa yedi tane ülkeyi doğrudan hedef aldı. Bu demektir ki bundan sonra Netanyahu'nun da söylediği gibi Büyük İsrail projesi içerisinde yer aldığını düşündükleri diğer ülkeleri de hedef haline getirecekler ve sadece o ülkeleri hedef haline getirmekle kalmayıp geçen gün yaptığı konuşmada söylediği gibi domatesinden tut cep telefonuna kadar bütün alanlarda kendi dominant durumlarını bütün dünyaya dayatmak gibi bir durum içerisinde kalacaklar.
Evet.
Biz insanların etnik, dini, mezhepsel farklılıkları üzerinden siyaset üretmeyi doğru bulmuyoruz. Ama biz ırkçı emperyalist yaklaşımla diğerine, ötekine yaşam hakkı tanımayan kim olursa olsun bunun karşısındayız. Biz antisemitist değil, antisiyonistiz.
Evet. Peki vekilim, sizi yakalamışken şunu da sormak istiyorum. Önümüzdeki süreçte Saadet Partisi'nin siyaseten izleyeceği yol, misyon ve vizyon ve misyon konusunda özet bir bilgi geçer misiniz?
Biz tabii şöyle, biz bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu tarafa ortaya koyduğumuz hedefimiz belli.
Bugün en önemli problemimizin bizim toplumda bizim altmış dokuzda söylediğimiz şekliyle önce ahlak ve maneviyat ilkesinin e, şu anda dejenere edilmiş olması. Toplumda ahlaki bir dejenerasyon var. Anneler, babalar benim bu cümlelerimi çok daha iyi anlayacaklar. Yani şu anda çocuklarımız bağımlılık tehdidi altında, uyuşturucu bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı, her türlü sıkıntı, riskle karşı karşıya. Dolayısıyla ahlak ve maneviyat diyoruz. Diğeri, yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye, ekonomik olarak, sosyal olarak insanların birbirine güven duyduğu ve bir e, birliktelik duygusu içerisinde asgari müşterek siyasetiyle yaşadığı bir Türkiye, yaşanabilir, çevresiyle her şeyle yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz. Yeniden büyük Türkiye istiyoruz. Yeniden büyük Türkiye'den kastımız bizim aynı tarihte olduğu gibi bir yerde bir zalim varsa o zalime karşı kim olursa olsun kimliğine bakmadan karşısında duracak, mazlum da kim olursa olsun onun yanında duracak bir anlayışla ülkemizin bu coğrafyada belirleyici olmasını ve netice itibariyle bir yerde akan kanı durdurabilecek iradeyi göstermesini, yeniden büyük olmasını arzu ediyoruz. Ve yeni bir dünya diyoruz. Yeni bir dünyayı söylememizin gerekçesini de insanlar çok daha iyi anlıyor İsrail'in şu yaptıklarından sonra. Çünkü İsrail ne uluslararası hukuk tanıyor, ne B M açıklaması tanıyor, ne bir herhangi bir kurumun değerlendirme, hiçbir şey tanıdığı yok. Dolayısıyla böyle bir atmosferde, böyle bir uluslararası düzende insanlığa huzur gelir mi? Ve o yüzden yeni bir dünya diyoruz. Bizim bütün çerçevemiz aslında bu dört tane ana başlık üzerinden devam ediyor.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli katılımlarınıza da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.